Nerede abur cubur bölümü? Deterjanlar bölümüne gelmişiz.
Ben bunu
Bahar beni bekle anneciğim. Bahar bak.
Anne bu tarafta.
Baksana balonlara gel. Bahar
Bu tarafta, bu tarafta anne.
gel gel bak bu tarafta ne var? Niloyalı var gel. Niloyalı balon var. Bahar Niloyalı Rafadan Tayfalı balonlar var gel. Gördün mü? Bak.
Biz baloncuk almamıştık.
Baloncuk neli baloncuk alacaksınız? Rafadan Tayfalı mı alacaksınız? Bak Frozenli de var.
Kırmızı aldı.
Gördün mü?
Bu ne?
Anneciğim o balon şişirmek için.
Hmm, biz onu yapamayız değil mi?
Aa Bahar şunun içinde ne kadar çok balon varmış öyle. Kaç tane balon var? Hii, Bahar dur şuna bir bakalım.
Yüz tane.
Baş, kaç tane? elli tane balon varmış bunda. Hangisini seçiyorsunuz?
Ama ben şunu seçiyorum.
Neyi seçiyorsunuz? Bir dakika dur anneciğim öyle alınmaz. Şuradan alalım.
Bana
Frozenli köpük mü seçiyorsunuz?
bana ne, sen bunu istiyor musun?
Banu Ali ama hayır iki tane var zaten kızlar. Bir o bir bu olmaz.
Hayır bana bak, bundan iki tane var ya.
Banu Ali bak bu Frozenliymiş. Bundan alalım mı? Kızlar hadi bakın. Baloncuk mu alacak mısınız, alacaksınız yoksa şu normal balonlardan bak. Frozenli balon da var. Niloyalı balon da var şurada. Bak Rafadan Tayfalı balonlar da var.
Ben
Hangisini seçiyorsunuz?
biz bundan istiyoruz.
Bakayım o neymiş?
Bu da maymunca.
Bunları mı seçiyorsunuz? Frozenli almıyor musunuz? Banu Ali hem o hem o olmaz. Bir tanesini seçeceksiniz kızlar.
Ben bir tane bunu seçiyorum.
Kızım hepsinden alamayız. O zaman bunu geri koyun. Bahar bunu geri koy anneciğim o zaman.
Ver anneciğim.
Heh, onu geri koy. Banu Ali bunu da geri koyuyoruz. Frozenli alıyorsunuz. Bu pijama askerler. Bu da olmaz.
Evet.
Ha, onu da koy anneciğim. Ver anneciğim, yerine takmayı da bilmiyorsun.
Nereye koyacağım anne?
Hem alıyorsun. Bak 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 şöyle taktık geri. Tamam şimdi abur cubur bölümüne gidelim. Bir tane de abur cubur beğenelim. Ondan sonra parasını ödeyip çıkalım, tamam mı?
Tamam. Ben abur cubur istemiyorum ki zaten zararlı.
Sadece bunlar mı istiyorsun?
Evet. İstiyorum, istiyorum, istiyorum.
Son kararım mı? Gidelim mi abur cubur bölümüne de?
Hı hı.
Hadi yürü Banu Ali.
Sen şunu burama tutabilir misin?
Ben bunu tutayım. Oraya hayır oraya konmaz anneciğim, yırtılır orada. Abur cubur. Ay Bahar senin üstünde frozenli. Baksana çok uyumlu oldunuz. Üstünde frozenli, köpükçüğün de frozenli. Hadi abur cubur bölümüne gidelim. Neredeydi abur cubur bölümü?
Abur cubur bölümü bu tarafta.
Ne tarafta? Bahar.
Sonra buraya geliyoruz.
Evet.
İşte burada.
Aa, Bahar Toy Box'lar o tarafta mıymış? Bahar kocaman Toy Box yumurtaları var, gördün mü? Baksana.
Ben şundan alacağım.
Neyden alacaksın Bahar? Burada çok fazla çeşit var.
Anne bundan, bundan.
Aa, Toy Box.
Anne bundan, bundan.
Toy Box'u. Banu Ali gördün mü? Toy Box'u şemsiye şekeri var.
Anne bundan, bundan.
Şe- şeker mi istiyorsun?
Ne? Ee, ben bundan.
Tamam.
Ya da istemiyorum bunu.
Hangisinden? Kızlar hadi seçiminizi yapın artık. Yumurta mı aldın?
Evet.
Tamam, başka?
Yok Hepsinden alacağım ya.
Anneciğim hayır, hepsinden olmaz. Bir tane hakkın var.
Beyaz, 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 beyaz istiyorum.
Ama beyaz yok ki, bak renkli renkli. Kırmızı var, pembe var, mavi var, yeşil var. Beyaz yok.
O zaman ben...
Hı.
Ee, bu ne?
Hadi bakalım seçimini yap. O neymiş bakalım Bahar, bilmiyorum. Bu da neymiş? Neymiş bu Bahar? Bilmiyorum.
Bak kırmızı.
Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Sen onu mu aldın? Tamam hadi. Hadi o zaman geçelim kasaya. Bunları alıp çıkalım hadi kızlar. Sen şeker mi aldın Banu Alya? Kızım. Banu Alya anneciğim nasıl düştün buradan? Gel. Allah kızım kalk. Gel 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 anneciğim gel. Nasıl düştün yavrum buradan? Ne oldu? Ne oldu? Bana bir bak bakayım. Gel şu tarafa. Nasıl düştü bu? Kızım nasıl düştün? Hii. Oy ben sana kıyamam. Nasıl düştün sen? Çıkarken mi düştün?
Evet.
Kim yaptı sana? Bahar mı yaptı?
Evet.
Hii, anneciğim ya çok mu canın yandı? Anneye bak bakayım bir. Çok mu acıdı? Neren acıdı göster bakayım. Neren acıdı? Gözünü mü vurdu? Annem of nasıl oldu kızım bu? Bahar! Bahar! Kızım ne oldu burada?
Hiçbir şey.
Kardeşin niye ağlıyor? Düşmüştü.
Evet. Ben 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 e, ayağımı soktum böyle yaptım.
Heh. Hii. Sana inanmıyorum kızım. Niye ayağını oraya koyuyorsun sen? Kardeşin düşmüş bak. Ya bir şey olsaydı kardeşine ne yapacaktık?
Hastaneye. Böyle düştüm.
Nasıl düştün?
Böyle.
Hii. Bahar'ın, Bahar buraya ayağını koydu. Böyle yaptı. Burada böyle düştü değil mi?
Evet.
Banu Ali o zaman Bahar'a biz bir ceza verelim mi? Gel buraya. Boşuna kaçma. Buraya gel hemen. Gel. Hemen Bahar'ı hapishaneye atalım mı Banu Alya? Hadi yürü. Hadi yürü. Bahar'ı bulalım ilk önce. Nereye kaçtı o? Nereye saklandı? Nereye saklandı? Bahar buraya gel hemen. Kızım gel. Gel buraya. Bahar buraya gelir misin? Kızım seni hapishaneye atacağız mecbur. Sen niye kardeşini öyle yaptın? Kızım kaçışın yok. Atacağım. Bak çocuk hala ağlıyor. Gel. Neren acıdı? Gel bakayım anneciğim. Neren acıdı? Neren acıdı? Hii. Oy anneciğim ya. Başka bir yerin acıdı mı aşkım? Neren acıdı? Kolun da mı acıdı?
Anne özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Hayır kızım kaçışın yok. Oraya otur hemen. Oraya otur, hapishanen gelecek şimdi senin. Hapishanede kalacaksın bir süre. Bir daha da kardeşinin o oturağına sakın kesinlikle ayağını uzatmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Çocuk düşüp kafasını da vurabilirdi. Anneciğim bak yerler çok sert. Bu yere kafası gelseydi ne olacaktı kardeşinin?
Bayılacaktı.
Bayılacaktı ya. Bir de hastaneye gidecekti ya kardeşine bir şey olsaydı.
Anne kıramayız değil mi kaldı?
Da yok.
Evet anneciğim işte diyorum ben sana, kardeşim buraya kafasını vursaydı küt diye hem kafası kocaman şişerdi hem hastaneye gitmek zorunda kalırdık. O yüzden seni mecbur hapishaneye atacağız değil mi Banu Alya? İşte kızım kardeşinle yaptığın için.
Anne lütfen bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum.
Anneciğim ama ben nasıl inanacağım senin sözüne? Sen bana sürekli bir şeyler söylüyorsun sonra yine yapıyorsun aynısını. Biraz hapishanede kal da aklın başına gelsin.
Anne bir daha yapmayacağım. Çok söz veriyorum sana.
Çok mu söz veriyorsun? Ama bilmiyorum Banu Alya ne diyecek?
Evet.
İlk önce bir ona sorayım. Banu Alya, anneciğim ablanı çıkartalım mı oradan?
Hayır.
Niye çıkartmayalım?
Hayır.
Hii, bak benim kafam acıdı. Ben diyor onu çıkartamam oradan diyor. Çıkartmayacağım diyor. Banu Alya'dan özür dile. Belki seni affederse çıkartırım.
Bana Ali özür dilerim. Bir daha yapmayacağım kardeşim.
Senden özür diledi.
Hayır.
Çıkartalım mı kızım? Hala mı çıkartmayalım? Ama Bahar kızım kardeşim baksana izin vermiyor.
Bana ben sana şeker vereyim ve yanına çıkmama izin ver.
Şeker mi vereceksin kardeşine?
Evet. Evet.
Banu Alya, ablan sana şeker verecekmiş. Çıksın mı artık?
Evet.
Çıkartalım mı? İzin verdin mi? Tamam o zaman dur diyelim, onu oradan çıkartalım. Bahar anneciğim artık hapishaneden çıkabilirsin. Hapishane açılabilir.
Hayır.
Hapishane açıldı. Artık çıkabilirsin. Ama bir daha sakın kardeşine orada oturanda otururken çok yüksek anneciğim ve altı kayıyor onun. Sakın kardeşini oynatmıyorsun, tamam mı bir tane?
Tamam anneciğim.
Tamam hadi o zaman bir de görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir daha çocuk annenize biz daha sözünü dinleyin yoksa bir daha böyle olur.
Kızım ne oldu? Hii, Banu Alya. Ne oldu kızım? Düştün mü? Nasıl düştün?
Bence binerken düşmüş.
Anneciğim niye sen bindirmedin kardeşini? Nasıl düştü ya? Banu Alya niye dikkat etmedin? Neren acıdı anneciğim? Bacağın mı acıdı? Hii, anneciğim dur ben bir açıp bakayım dur. Ay acıyor mu Banu Alya? Anneciğim şimdi bakacağım.
Anacığım çok
Bahar aç bakayım anneciğim dizini. Aç bakayım çocuğun dizini. Hii, anneciğim nasıl kızarmış? Nasıl bu hale getirdin ya?
bakayım şurasına bu
Dur. Dur anneciğim dur. Ay mahvolmuş Banu Alya. Niye dikkat etmedin kızım ya?
anne keşke keşke orada yumuşak yumuşak bir şey olsaydı değil mi?
Kızım ne yapacaksın şimdi Banu Alya? Anneciğim yumuşak ne olacak, parktayız. Sen niye dikkat etmedin kardeşine? Bak düşmüş yere, dizini ne biçim çarpmış.
Anne böyle şöyle bir şey olsaydı.
Şey vardı benim çantamda, bir yara bandı olacaktı. Ben onu bir getireyim.
Tamam.
Bant vardı, yara bandı gibi. Banu Alya bekle tamam mı anneciğim? Hemen onu getirip geleceğim. Bahar sen de kardeşinin yanında dur. Tamam Banu Alya.
Anne bir dahakine tutacağım.
Bahar kardeşinin yanında dur.
Bir dahakine tutacağım.
Sıkı tut kardeşini tamam mı?
Hadi.
Bekle sen burada, hemen ben bandı getirip geliyorum Banu Alya, tamam mı?
Tamam.
Kızlar hemen ben bandı getirdim. Bak dur sen yapıştıramazsın, bir dur anneciğim, çık.
Yapıştır.
Çık kızım bir. Banu Alya, Banu Alya elini çek, elini sürme, dur. Dur.
Ay acıyor değil mi bu?
Ay dur Banu Alya acıyor mu? Dur Bahar bastırma, dur acıyor.
Acıyor.
Ay Banu Alya.
Ay anne çok fena olur.
Kenarları dolmuş Banu Alya.
Evet.
Tamam ağlama Banu Alya. Geçmedi mi anneciğim, azıcık olsun. Geçmedi mi? Azıcık da su dökeyim mi ben o zaman üstüne? Tamam bekle dur, su getireyim anneciğim ben hemen sana. Banu Alya anneciğim dur bak su getirdim sana. Dizini getir dur. Sakin ol şimdi ben dökeceğim tamam mı suyu?
Ama üstüne dökülür.
Bekle dur. Olsun anneciğim, hava zaten çok sıcak. Belki biraz geçer. Ay geçsin Banu Alya birazcık.
Dedi.
Geçmedi mi hala? Azıcık daha su dökeyim mi? Dur elleme, elini sürme yerlere, elini sürme. Banu Alya ne yapıyorsun? Tamam şimdi geçecek Banu Alya, sakin ol tamam mı? Şimdi su dökeceğim biraz daha burana. Geçmedi mi hala Banu Alya, ne yapalım? Hastaneye mi gidelim? Banu Alya hastaneye gidelim mi anneciğim? He?
Anne çok acılı.
Çok mu acıdı? Banu Alya ayağa kalk bakayım, yürüyebilecek misin anneciğim? Bir ayağa kaldırayım mı seni? Yavaşça ayağa kalk hadi. Hadi gel ayağa kalk yavaşça bakayım yürüyebilecek misin? Basabiliyor musun ayağını? Hii, anneciğim basamıyor musun? Allah. Banu Alya geçtin biraz.